Kızım sen ne yapıyorsun? Ne işin var senin burada? Aklımı aldın ya.
Seni bekliyorum.
Niye? Fazla kıyafet falan mı lazım?
Yo. Belki biraz dertleşiriz diye düşündüm.
Sevda ben çok yorgunum. Kendi derdini kendin hallet. Tamam?
Tamam o zaman ben de uyuyanları uyandırayım. Çünkü bu tek başıma çözebileceğim bir dert değil.
Ne işi var onun sende? He? Ne işi var?
Asıl soru bu değil canım. Bu sahte evliliği kimler biliyor?
Ne yapıyorsun be? Sen elindeki cüzdanla buradan sağ çıkabileceğini mi sanıyorsun Sevda?
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Bütün bunları neden yapıyorsun?
Senin için. Bu aileyi tek başına sen düşünme diye. Başka şeyleri düşünmeye de fırsatın olsun diye.
Başka neyi düşünebilirim ki? Benim ailemden başka neyim var ki?
Ben varım. Yani biz varız Ayşen.
Yalvarırım beni aklından çıkar Ateş.
Tamam. Ben seni aklımdan çıkaracağım Ayşen. Peki sen de çıkarabilecek misin? Hı? Bunu kolay mı sanıyorsun? Öyle bitti deyince olmuyor Ayşen. Neden bize bunu yapıyorsun ki? Neden zamanımız varken bunu boşa harcıyoruz? Neden vaktimiz varken birbirimizi sevmiyoruz? Bana karşı hiç mi bir şey hissetmiyorsun?
Hiç hissetmez olur muyum? Ben hayatımda ilk kez birine karşı kendimi çok yakın hissediyorum.
Kalbim yerinden çıkmak için çırpınıp duruyor. Ben daha bunları kendime itiraf edemezken aileme nasıl söyleyeceğim? Evli sandığınız adama aşık oldum nasıl diyeceğim?
Niye susuyorsun Ayşen?
Hiçbir şey hissetmedim Ateş. Ben senin çevrendeki kızlardan değilim. Ben kolay kolay kimseye güvenemiyorum. Kimseye teslim olamıyorum. Benim hayatta tek başıma mücadele etmem lazım. Tek başıma kanat çırpmam lazım. Tek başına ayakta durmayı öğrenmem lazım.
Ya neden? Neden? Neden başka birine izin vermiyorsun?
Ateş, ben kimseyi hayatıma dahil edemiyorum. Kimsenin hayatına da dahil olamıyorum. Ben bebekken bile kimseye ait olamamışım. Sana da ait olamam. Kendimce haklı sebeplerim var. Ama bunları sana açıklayamam.
Ben anlarım Ayşen. Ben anlarım, bana anlat. Anlat, ben seninle ilgili her şeyi bilmek istiyorum. Her şeyi. Acını, sevincini, kederini. Seninle ilgili her şeye dahil olmak istiyorum. Her şeyi seninle paylaşmak istiyorum. O duvarlarını yıkıp parçalamak istiyorum Ayşen.
Tamam. Her şeyden vazgeçtim diyelim. Herkesi karşıma aldım diyelim. Sonra ne olacak? Bu insanların karşısında nasıl dimdik ayakta duracağız? Bunca yalanın hesabını nasıl vereceğiz biz Ateş? Ateş, biz olamayız. Ne olur bu hevesten vazgeç.
Ayşen, bu bir heves değil. Hala anlamadın mı?
Bana bunu yapma.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ateş. Gitme.
Ya gerçek aşksan?